Hikâye çeşitleri. Hikayeler, olay hikâyesi ve durum hikâyesi olmak üzere ikiye ayrılır. Olay hikâyesi bir olayı serim, düğüm ve çözüm bölümlerine uygun olarak anlatıp bir sonuca bağlayan hikayedir. Olay hikayesinde kahramanların ve çevrenin tasvirine yer verilir. Okuyucuda merak ve heyecan uyandırmak amaçlanır. Fransız yazar Guy de Maupassant tarafından geliştirilen bu tarz, Maupassant tarzı hikaye adıyla da anılır. Olay hikayesinin Türk edebiyatındaki başlıca temsilcileri Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Hüseyin Rahmi Gürpınar ve Reşat Nuri Güntekin'dir. Durum hikayesi. Merak ve heyecandan çok duygu, düşünce ve hayallere önem veren, olaylar yerine günlük yaşamın bir kesitini ele alan hikaye türüdür. Durum hikayesinde kişiler kendi doğal ortamında hissettirilir. Betimlenmez, yargılar, çıkarımlar kesinlik taşımaz. Yazar okura belli bir sonuç veya düşünce telkin etmez. Okurun özgürce yorum yapmasına imkan tanınır. Okura sunulan durum ya da kesitle ilgili sonuç onun hayal dünyasına bırakılır. Birbirini takip eden merak uyandırıcı olay halkalarına yer verilmediği için kahramanların kişiliklerini yansıtan betimlemelere de gereksinim duyulmaz. Durum hikayesinin kurucusu Rus yazar Anton Çehov. Durum hikayesi Çehov tarzı hikaye diye de anılır. Çehov tarzı hikayenin Türk edebiyatındaki önemli temsilcileri Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal ve Tarık Buğra'dır.